Buyurun.
Kaç gün kalacaksınız?
Bilmiyorum. İşlerimin durumuna bağlı.
Hı hı. İş için mi geldiniz?
Aha.
iki yüz iki numara, buyurun.
Hı? Teşekkürler.
Herif otele bıraktı gitti. Biz olsak öyle mi yaparız be? Yedi dünyayı ağırlarız evde. Kızı da kaçırdı. Allah bilir gitmedi bile alana. Ulan silah için şuna muhtaç olmasak bakmazdım bir daha yüzüne. Allah, babam arıyor. Alo.
Lan kas kafalı.
Ne oldu baba?
Herifle aynı uçakta gitmişsiniz lan.
Ne?
Herif sizin uçaktaymış. Halil Savalı. Şitefi diye bir arkadaşın havalanında tanıdığı var, o öğrenmiş. Ulan insan biraz sağına soluna dikkat eder be.
Allah kahretsin. Nereden bileyim, adamı tanımıyorum ki. Hiç yüzünü görmedim. Baba, bana fotoğrafını bul yolla. Allah aşkına yolla.
Bakarız. Hadi şunu bir an önce bulun. Beni getirmeyin oraya. Salak ol salak.
Herif bizim uçaktaymış.
Alay ediyor bunlar bizimle.
Eh.
Tamam, hadi bakalım.
Herifin pastanede kaydı kuydu yok. Kaçak çalışıyordu belli. Sağ olsun Şitefi şimdi onu da araştıracak. Çıkaracak şeceresini.
Steffi, ich komme gehe kurz zur Bank. Ben bir bankaya gidip geleceğim. Bir yere ayrılma.
Bize neler etti. Alnımıza kara çaldı.
Süheyla. Ne diye toplandınız böyle karga sürüsü gibi? İşiniz gücünüz yok mu sizin? Hadi gidin kendi kocalarınızla uğraşın. Öyle evi değil burası.
Hadi kardeşim, üzme kendini. Ağlama komşu. Biz çıkarız, sen kalkma.
Toparlan sen de. Menekşe'ye hiçbir şey olmayacak.
Sen bir şey biliyorsun ana. Vallahi biliyorsun. Allah aşkına söyle.
Allah adı verme.
Allah aşkına dedim bak. Eğer bir şey biliyorsan ne olur bana söyle. Kim bu Halil? Nasıl kalkıştı böyle bir şeye? Ne hallere soktu annesini. Ana, ana nefes aldığını bileyim yeter. Ne olur söyle, gözünü seveyim.
Şşş. Bir şey bildiğim yok benim. Ama iyi olacak. Her şey iyi olacak. Sen içini bozma. Allah yardımcısı olacak benim kızımın.
Su lazım mı abi?
Sağ ol. Ya canım, buralarda bir görevli var mı?
Müdüriyet şurada.
Sağ ol. Merhaba.
Buyurun.
Şey, bir mezar arıyorum ama... Yani çok değişmiş burası, bulamadım.
İsim?
Ee, Sema Tuğlu. Ha, pardon, Ateş.
Bir bakalım.
Nasıl bulacağım seni? Pasaport. Pasaportu burada. Gelemeyecek. Hiç gelemeyecek.
Merhumenin nesi oluyorsunuz?
Ha?
Oğlu mu?
Bir yakınıyım.
İşte şurası.
Ha. Sağ ol. Sağ olasın.
Allah rahmet eylesin.
Anne. Anne.
Kimsin sen? Kimsin?
Alo beyim, ben İhsan, kabristan bekçisi. Halil burada. Vallahi o. Vallahi ölmemiş, yaşıyor abi. Şimdi, şimdi kendi mezarının başında duruyor. E, tamam tamam, oldu beyim, peşindeyim, merak etme sen.
Kaç Halil, kaç. Öldürecekler seni. Al bu pasaportları ve unut Halil olduğunu.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Halil beni dinle. Öldürecekler diyorum. Git oğlum git.
Anne. Nasıl bir oyunun içindeyim ben anne?
Kimsin sen? Gidelim buradan Halil hemen.
Gidelim.
İstanbul'a kaçalım. Bizi orada kimse bulamaz. Kayboluruz kalabalıkta.
İstanbul olmaz.
Neden?
İstanbul'da hemen bulurlar. Başka bir yere gitmemiz lazım. İstanbul olmaz.
Yalnız bırakma beni ne olur.
Menekşe. Geleceğim.
Biletleri alayım o zaman ben ha?
Biletleri birlikte alırız. Menekşe. Dikkatli ol. Geleceğim. Bir telefon kartı verir misin?
Buyur abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.